Merhaba Scratch severler. Flappy Bird'de en son en yüksek skoru tutmuş fakat kullanıcı adını henüz almamıştık. Bu kısmı nasıl yapacağımızı önce biraz bir ekranda tartışalım istedim. Dilerseniz bu bölümü geçip direkt kodlama bölümüne başlayabilirsiniz. Aşağıda açıklama bölümünde kodlamanın kaçıncı dakikada başladığı yazılı. Şimdi şöyle bir derdimiz var. Örneğin kullanıcı adımız Hakan. Biz bunu sayılara çevirmek istiyoruz. Yani sayısal bir şey olmalı. Ancak bulut değişken dediğimiz şey sayı tutuyor. O halde bir rakamda tutacak olsaydık, yani bir hanede mesela diyelim H şu an bilmiyorum ama 8. harf olsun, A 1. harf olsun, 1. harf, K 10. harf değil mi? O zaman birli birli tutamam. H 8 ise eğer 0,8 olsun. A eğer 1 ise 0,1 olsun. K işte 12 ise 12 yazalım. Ve bu yeterli. O zaman şöyle düşünebilirim. Her harfi ikili ikili şifreleyeceğim. Peki. Tamam da H harfinin alfabenin kaçıncı harfi olduğunu bilebilecek miyim? Bunu da bilemiyorum. Çünkü Scratch'te böyle bir komut da yok. Ya bunu yazmalıyız ya da şöyle bir mantık geliştirmeliyiz. Şimdi şu bölümü sileyim. Öncelikle bizim sadece alfabe de etmiyor bu arada A, B, C, D, E, F harfleri. Rakamlar da olabiliyor. Yani örneğin kullanıcı adını Hakan 13 olarak belirleyebiliyorum. Hakan 145, Hakan 2002 yapabiliyorum. O zaman neleri kullanacağımızı yazalım. Yani bir tane semboller diye bir değişkenimiz olsun. Hangi sembolleri kullanabiliyorum ben kullanıcı adı belirlerken? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0 sayılar var. Sonra A, B, C, D, E, F, G. Bu arada Türkçe karakterler yok. X, Y, Z. Başka? Bildiğim kadarıyla soru işareti vesaire kullanılmıyor. Ama kullanılan bir şey varsa da buraya ekleyebilirsiniz. Ama böyle bir değişkenim oldu mesela. Şöyle bu değişkenimin adı bu arada. Demek ki böyle bir değişkene ihtiyacım var başlangıçta. Sonra ne yapacağım? Kullanıcı adına geleceğim. Örneğin biraz büyük yazayım bu sefer. Hakan. Kullanıcı adı Hakan 12 olsun mesela kullanıcı adımız. Şimdi ne döneceğine bakalım. Gelecek ilk harfi alacağız. H harfi. H harfi acaba burada kaçıncı diye bakacağız. Kaçıncı olduğunu bulacağız. Şunun içinde arayacağız. Örneğin 18. Diyeceğiz buraya 18 diyeceğiz. Sonra A harfi burada kaçıncı diye bakacağız. A harfi burada kaçıncı? 10 tane rakam var. 11. K harfi örneğin 21 5. olsun. Bunları tamamen atıyorum. A harfi 11. N harfi 27. 1 ise mesela bir sayısı, bir rakamı. Buraya geldim. 1. Ama 1 diye yazmayacağım. Ne diye yazacağım? 0,1 diye yazacağım. 2'yi nasıl yazacağım? 0,2 diye yazacağım. Bu şifrelenen metin. Ve benim aslında bulut değişkenim, yani hatta buna şöyle diyebiliriz kullanıcı ama bulut değişken olan kullanıcı. 18, 11, 25, 11, 27, 01, 02 diye bir sayı. Ardından bunu deşifre etmek için, yani böyle bir sayıyı her zaman tutabilirim bulutta. Ama ekranda gözükecek şeyin deşifre olması gerekiyor. Bunun deşifresini de şöyle yapacağız. İkili ikili alacağız. Deşifresi daha kolay aslında. 18. Sembollerin 18. karakteri neyse onu yazacağız. Bir gidecek sembolün 18. karakteri H. Hep ikili ikili alacağız. Sembolün 11. karakteri A. 25. karakteri K, böyle devam edecek. Sanırım meseleyi biraz anladık. Biraz da kod yazarken eğer anlamadığımız bir yer varsa videoyu tekrar edebiliriz. Ya da kod yazarken belki o kısım anlaşılır olur. Dilerseniz kod yazmaya başlayalım. Kullanıcı adını nasıl alacağımızı biliyoruz. Fakat bunu nasıl bir bulut değişkeni atacağımıza bakacağız şimdi.
Öncelikle bir bulut değişken oluşturalım. Bir değişken oluştur diyelim. Kullanıcı diyelim buna. Bunu ne için oluşturuyorum? Bulut değişken olarak oluşturuyorum. Oyun bitti haberini aldığımda eğer en yüksek skor buysa şifrelemesi gerekecek kullanıcıyı, değil mi? Hemen bloklarıma geldim. Bir blok oluştur. Şifrele diyelim. Ekranı yenilemeden çalışabilir. Şifrele dediğimde ilk yapacağım şey şifrelemesinde ne demiştik? Alfabemiz var değil mi? Bunu belirlemeliyiz. Peki bir de değişken oluşturalım. Buna da semboller diyelim. Yani semboller, kullanacağımız semboller. Bu her hepsi için tanımlı. Semboller hatta yeşil bayrağa tıklandığımız anda ya da oyuna başladığımız anda tanımlanabilir. Ya da oyun bitince tanımlanabilir. Hiç fark etmez. Geldim. Semboller neler? Evet, sembolleri tanımladık. Başka sembolünüz varsa bunu da ekleyebilirsiniz buraya. Ardından en yüksek skor olduğunda, yani skor belirlendiğinde şifrele denilen metni çağıracağız. Peki şifreleme ne yapacak? Şifrenin içine olalım. Ne yapacaktık? Tek tek harflere geleceğiz. İlk harfi alacağız ve bu sembollerin içinde arayacağız. Şimdi bu kullanıcı adında gezinmek ve burada dolaşmak için iki tane değişkene ihtiyacınız olacak. Bir tanesine i diyelim. Bunlar indeks olarak kullanacağız gezinme. Bir tanesine j diyelim. Bir de bir değişken daha oluşturuyorum. Kullanıcı diyorum buraya. Bu da bizim geçici olarak o kullanıcıyı birleştireceğimiz yer. Her defasında bulut değişkeni çağırmayalım. En sonunda eşitleyelim. Başlangıçta kullanıcı dediğiniz şey boşluk. Başlangıçta i ve j 0. Ben kullanıcı adımın bütün harflerini deneyeceğim. O zaman tekrarla diyorum. Defa tekrarla. Kaç defa tekrarlayacağız? Hemen geldik. Kullanıcı adının uzunluğu kadar. Uzunluğumuz nerede? Operatörlerde uzunluğu. Neyin uzunluğu? Kullanıcı adının uzunluğu kadar tekrar et. Bunu kapatabiliriz. Bu arada biraz önce fark ettim. Robotistan alt tire YouTube diye açabiliriz. O zaman alt tire diye de bir sembolümüz olacak. Hemen buraya bir de alt tire ekleyelim. Kullanıcı adının uzunluğu defa tekrarladık. Peki. Her defasında gideceğiz. Kullanıcı adımızın bir harfine bakacağız. Acaba ilk harfini alacağız. Acaba bunun içinde var mı? Neyin içinde? Sembollerin içinde var mı diye gelelim. İ'yi bir arttıralım. Bu arada 0 yazdık oraya ama ben sadece değişiklik için bizim herhangi bir metnin birinci karakterinden başlıyor. Sıfırıncı karakteri zaten yok. Yani kullanıcının Hakan username'inin sıfırıncı karakteri diye bir şey yok. Bir kadar değiştirdik. Yani birden başladık. Ardından her döngü döndüğünde J bir 0 olsun burada. Tamam. Ardından bulana kadar tekrarlayacağız. Şurayı biraz büyütelim. Neyi bulana kadar tekrarlayacağız? Hemen geldim. Olana kadar tekrarla. Eşit olana kadar. Ne neye eşit olana kadar? Bizim kullanıcı adımızın ilk harfi, şu anda i'inci harfi yani kullanıcı adımızın. Hemen bunu nereden bulacağız? Bakın Apple'ın birinci harfi, tıklıyorum A gelir. İkinci harfi derseniz P gelir. Bunun gibi. Bunun, peki bu ne? Kullanıcı adı. Kullanıcı adının i'inci harfi. Hemen değişkenlere geldim.
i'inci harfi. Eğer sembollerin j'inci harfine eşitse. Şimdi hemen bakıyorum. Bunu da şöyle yapabilirim. Sağ klik kopyala ama değişkenlerim ne olacak? Pardon, bunu böyle yapmak saçma oldu. Ne yapacağız? Yine harfine bakacağız ama bu sefer harfi neyin harfi? Sembollerin j'inci harfine bakacağız. Ve biz her defasında j'yi bir arttırarak her şeyi deneyeceğiz. Bu nedenle de isterseniz j'yi 1 yaparak başlatabilirsiniz. Yani gelecek birinci harfi buna eşit mi? Sonra 2'ye bakacak, sonra 3'e bakacak, sonra 4'e bakacak, sonra 5'e bakacak. Diyelim ki ilk sayısı 10. Kullanıcı adı diyelim ki 53 Hakan diye bir kullanıcı. İlk sayıyı aldık 5. 5 nerede var? Hemen 5. de var. Ne demiştik? 2 basamaklı olmak zorunda. İkili ikili kaydedeceğiz. O zaman yapacağımız iş şu. Hemen bir kontrol yapıyoruz. Eğer bizim J bulduğumuz şey, yani J sonunda çünkü duracak. Kaçıncıda durdu? 5. durdu. J eğer 10'dan küçükse bizim bu bulduğumuz şeye başına bir sıfır ekleyeceğiz. Hemen geldim. J'yi yap dedim. J'yi ne yapalım? J'yi başına sıfır getirecek şekilde birleştirelim. Birleştire geldik. Başına bir sıfır yazdık ve J ile birleştirdik. Yani örneğin 5. karakterde buldu. Baktı 5 sıfırdan küçük. O zaman artık J 0 5 olacak. 10. karakterde buldu, hiçbir şey yapmayacak. Aşağı gidecek. 13. de buldu, hiçbir şey yapmayacak. Ama diyelim ikincide buldu, geldi. 2 10'dan küçük, 0 2 olarak gidecek. Ardından kullanıcı denilen şeyi, kullanıcımızın ilk harfini belirledik. Kullanıcıyı birleştir. Ne ile birleştir? Kendisiyle, kendisini ekleyerek gidecek. Kullanıcıyla J'yi birleştir. Bakın Hakan'ı düşünelim. H geldi. Örneğin H 18. karakter. 17. karakter. 17. J 17. J 17 bir aşağı geçecek. O zaman bunu 17 ile birleşecek, yani 17 olacak. Sonra A harfine geldi 11. 11 ile birleşecek, 11 olacak. Ardından da kullanıcı, bunu en son ama bulut değişken olan kullanıcı bizim lokaldeki kullandığımız kullanıcıya eşit olabilir. Dilerseniz bir deneyelim. Bakın test edelim. Şurayı biraz küçülteyim. Şu an bir kullanıcı adımız var Robotistan. Şifrelemeye geçelim. Şifrele diyelim. Buradan bloğu alalım, tıklayalım. Şimdi sembollere şuraya bir tıklayalım. Sembollerimiz evet. Şimdi şifrelemeyi bir deneyelim. Bakalım kullanıcı 29, 26, 13 böyle devam ediyor. İsterseniz bunu şöyle bir test edebiliriz. Mesela A, B, C yazalım bunların yerine, kullanıcı adı yerine. Ve bakalım A, B, C olacak mı? A, B, C'de ne bekliyoruz? 10 tane burada var. 11, 12, 13, 14 yazmasını bekliyoruz. Şifrele diyelim. 12, 13, 14 gördüğünüz gibi. Çok güzel. Hemen kullanıcı adını geri koyalım. Böylece şifreleme kısmını tamamladık. Artık en yüksek skoru yaptığınızda burada sayıyı alıyor. Peki şimdi gelelim şifreyi çözmeye. Bir blok oluştur diyelim. Şifreyi çöz. Bu ne zaman çözecek? Eğer en yüksek skoru elde etmişsek şifreyi çözmesi gerekiyor. Çünkü bulut değişkeni değiştirdik. Değil mi?
Burada en yüksek skoru şifreledi ve şifreyi çöz dedik sonra. Şimdi şifrelemeyi tamamladık. Peki şifreyi nasıl çözeceğiz? Şifreyi çözü aşağıya alalım. Şifreyi çöz dediğinde ikili ikili alacağız değil mi bunları? Yine I, J bunlar olacaklar. Hemen şu yukarıdaki kullanıcıyı da alalım. Sağ klik yapıp kopya çıkardım. I, J'yi, hatta kullanıcıyı da alalım. Çünkü o bir geçici bir değişken zaten. Kullanıcı boş. I, J 0. Doğru mu? Ardından geldik. Yine tekrarlayacağız ama bu sefer her harf için ne demiştik? 2 karakter demiştik. O zaman bölü 2 kadar tekrar etmemiz yeterli. Neyin bölü 2'si? Kullanıcı adının. Ama kullanıcı adı dediğimiz bulut değişkenliği. Kullanıcı adının uzunluğunun tabii. Pardon. Kullanıcı adının uzunluğunun bir tık daha büyütelim, daha iyi görün. Yarısı kadar tekrar edeceğiz. Ardından ne yapacağız? Mesela kullanıcı adı şu anda burada i'si 1, j'si 2 olarak başlayalım. Ardından kullanıcının birinci karakteriyle ikinci karakterini birleştireceğiz. Burada ne olacak bu sembol, pardon, kullanıcı ne demişiz? 12, 13. Neden öyle bir şey dedik? Çünkü ABC denedik. Hemen başka bir şey deneyelim. Sayılar böyle denk gelmiş olmasın. ABC'nin mesela E, F, G. Burada da E, F, G dedik. Şifre bir daha şifreleyelim. 16, 17, 18. Bakın şimdi. E, F, G'yi nasıl geri döndüreceğiz? 16. İlk yapmamız gereken 1 ile 6'yı almak ve birleştirmek. 1'e 6'yı nasıl alacağız? Operatörlere geldik. Harfi dedik. Neyin harfi? Sağ klik kullanıcının. Sağ klik kopya çıkardım. Kullanıcının. Hangi harfleri? 1 ve 2. 1 ve 2 dediğim değişecek. Sonra 3, 4 olacak. O zaman I ve J. Bunları birleştirelim. Burası bir tık karışık olan yer. Dikkatli olalım. Birleştirelim. Şimdi bakın. Kullanıcının geldim şuradayım. İlk harfini aldım 1. İkinciyi aldım 6. 16 var elimde. Bu 16. neyin? Kullanıcı artık 16. Sembollere gelip sembolün 16. harfini alacağım. Sembolün inci harfi. Neyinci harfi? Sembolün 16. harfi. Artık ilk harfimi aldım. Burada isterseniz bir değişken yapıp geçici diyelim buna. Bu geçici değişkene bunu atayalım. Artık İlk harfi tuttum. Peki ne yapacağım? Daha sonra ikinci harfi, üçüncü harfi, dördüncü harfi alıp ama bunları da birleştirmem gerekiyor bir yerde. Bunları nerede birleştireceğim? Kullanıcıda. Kullanıcı neye eşit olacak? Birleştir diyelim. Hemen geldim. Bu geçiciyle kullanıcının birleşimi olacak. Yani kullanıcıyla geçiciyi birleştireceğiz. Yani şöyle düşünün. Başlangıçta R harfi, işte E harfini aldık 16 deyip. Sonra F'yi aldık. E'nin yanına ne ekleyeceğiz? F'yi ekleyeceğiz. Sonra devam edeceğiz. Peki bunu yaptık. Sonra ne olacak? I artık 1 değil. I ne olmalı? 3 olmalı. Yani 2 artmalı. Sonra kopya çıkaralım. J'yi 2 arttırmalıyız. Ve böyle devam etmeliyiz. İsterseniz şifre çözü bir tıklayalım. Bakın kullanıcı ne oldu otomatikman? EFG oldu.
Son olarak da ekranda ne gözükecek? Bu kullanıcıyı ekranın şurasında göstermeliyim. Şifreyi çöz dediğimde. Hemen denemelerimizi yapalım. Şunları bir, tabii bu oyun başlayınca aynen bunları gizlediğim gibi, en yüksek skoru izlediğim gibi kullanıcı değişkenini ve kullanıcıyı burada bulutlu olanı değil, çünkü bulutlu olan sayısal değeri, onun gözükmesini istemiyoruz. Gizliyoruz. Oyun göster dediğimiz yerde, skoru gösterdiğimiz yerde de kullanıcı değişkenini gösteriyoruz. Diğer değişkenleri bir kapatalım ve test edelim. Hemen başladık. Daha önce sanırım en yüksek skor 3 puandı. Geldik. 2, 3, 4 ve bakın en yüksek skor Robotistan'ın artık. Biraz zor bir video oldu ama çok güzel oldu bence. Bu mantığı kullanarak artık siz kendi top 10 listenizde yapabilirsiniz. Bol Scratch'li günler diliyorum. Hoşça kalın.